Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 3. sınıflarım. Bugün 6. tema değerlendirme sorularımız var. Önce bir şiirimiz var, okuyalım İlkbahar diye. Gökyüzü mavi duru, karlar eridi yer yer, sokaklar yollar kuru, kuşlar hep şarkı söyler. Döndü kırlangıç leylek, yeşerdi bütün kırlar, açtı bademler çiçek, boy attı hep çayırlar. Güneşin yüzü sıcak, açıyor tomurcuklar, kurmalıyız salıncak, bahar geldi çocuklar. Evet, Ali Ertan'ın en güzel çocuk şiirlerinden bir alıntı. Şimdi metne göre sorularımızı yapalım. Bahar gelince çevrede ne tür değişiklikler olmaktadır? Neler oluyor sevgili öğrencilerim? Bakın karlar erir diyor, kuşlar öter, kırlar yeşerir, bademler çiçek açar, tomurcuklar açar diye ne yapmış? Söylemiş. Şiirimizin konusunu ve ana duygusunu yazın diye söylemiş. Konusu nedir? İlkbaharın gelişi veya sadece bakın konuya ilkbahar diye de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Ana duyguda bahar sevinci veya ilkbahar sevgisi yazabilirsiniz. Herhangi birini tercih edin. Boy attı hep çayırlar derken şair neden bahsediyor diye soruyor. Bakın çayırlardaki kuru, çünkü ilkbahar yaz, sonbahar kış değil mi sevgili öğrencilerim? Kıştan sonra ne yapıyoruz? Yavaş yavaş ilkbahara geçiyoruz. Yani ortadaki otlar soğuktan kurumuş ve küçük. Bu otlar ne yapıyor? Büyüyor, yeşilleniyor. İşte buna ne diye söylüyor? Boy attı hep çayırlar. Çayırlar küçük otlar. Bunlar boy attı derken büyüdü demek istiyor. Hangi hayvanların adı geçiyor diye söylüyor. Evet, kırlangıç ve leylek geçiyor değil mi? Bakın şöyle baktığımızda döndü kırlangıç, leylek derken bu ikisinin ismi burada geçiyor sevgili öğrencilerim. Bir yıl dört mevsime bölünmüştür. Görsellerin altına uygun ayları yazın diye söylüyor. Yani ilkbahar neydi? Mart, Nisan ve Mayıs'tı. Haziran, Temmuz ve Ağustos mevsimi yaz mevsimiydi. Şöyle üzerlerine yazabiliriz. Bakın burası yaz, burası ilkbahar mevsimi. Evet, burada bakın yapraklar dökülüyor. Buraya sonbahar diye ne yapacağız? Yazacağız. Sonbahar nedir? Eylül, Ekim, Kasım. Burası sonbahar. Tekrar yazayım. Evet, Aralık, Ocak, Şubat. Burası da nedir? Kış mevsimidir sevgili öğrenciler. Çevremizi ve doğayı temiz tutmak için neler yapmalıyız? Evet, çevremizi temiz tutmak için çöpleri yere atmamalıyız. Öncelik bu. Sokakları temiz tutmalıyız. Ağaç dikmeli, bitkilerle ilgilenmeliyiz. Su ve elektrik tasarrufu yapmalıyız. Çünkü su ve elektrik yok olursa çevre yok olur. Çünkü elektrik sulardan üretiliyor. Su azalırsa çevre yok olur. Gönüllü çevre temizliklerine katılabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, burada da bu formülleri zaten hepsini bizler güzel güzel yaptığımız için hepsine evet diye ne yaparsınız? İşaretlersiniz sevgili öğrencilerim. Bu temada neler öğrendik diye basit bir soru var. Evet, uzaydan bahsetmiştik, sebzeleri öğrendik. Patlıcan falan hatırlıyorsanız ilkbaharı, hem denizde hem karada yaşayan canlıları, su kaplumbağaların yaşamını ve son olarak da bundan önce astronotları ne yapmıştık? Öğrenmiştik sevgili öğrenciler.
Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. 7. sene inşallah birlikte başlıyoruz. İstediğiniz sayfaları yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.